Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz deizm ve ateizm. Popüler konusudur. Yaklaşık dört beş senedir konferanslarımızda falan anlatıyoruz. Konumuza birkaç tespitle başlayalım. Bazı din adamları var. Görüyorsunuz. İnsanların her şeyine karışma hakkını kendilerinde buluyorlar. Onlara göre insanlarda milim akıl yok. Diğer bir tespitimiz de insanlar bir düşünceyi kabul ederken veya bir inanç sistemini kabul ederken ya çoğunlukla o dünyada doğmuştur, büyümüştür ya da arkadaş çevresi vasıtasıyla öyle inanıyor veya öyle düşünüyordur. Yani insanlar genellikle Ali Şeriati'nin kitabında söylediği gibi işte şuna mı inanayım, şöyle mi düşüneyim diye bir araştırma içerisine girmez. Çoğunlukla kendine ilk ulaşılanı kabul etme eğilimindedir. Doğal olarak da bu mevcut anlayış ve kavrayışın tersi istikamette bir düşünce sistematiği ile karşılaştığımız zaman çoğunlukla tepki görüyorsunuz. Daha açıkça ifade edelim. Hangi din olursa olsun fark etmez. Biraz sorgulayıcı olursanız çoğunlukla terk edilme eğilimine girersiniz. Eğer siz bir grubun içerisine girdiğiniz zaman bu inanç olabilir, bu ideoloji olabilir, fark etmez. Çoğunlukla oraya uyum sağlamanız beklenir. Yok ya olur mu böyle bir saçmalık dediğiniz zaman veya azıcık sorgulama mekanizmasına girdiğiniz zaman biraz farklı muameleye maruz kalırsınız. Çünkü düşünen, sorgulayan insan bulduğun zaman çoğu zaman işe yaramaz muamele göreceksiniz. Halbuki normal şartlar altında sizin ortaya koyduğunuz, sizin söylediğiniz herhangi bir şeye birileri itiraz ediyorsa, biraz sorgulayıcı yaklaşıyorsa aslında şöyle düşünülmesi lazım. Ya ne güzel işte bak kafası basan bir tane adam bulduk. Ne iyi. Böyle düşünülmesi gerekir. Şimdi biz dünyaya geliriz. Dünyaya geldiğimiz yerlerde önce eğer alt gelir seviyesine sahipsek pes ettirilme projesine maruz kalırız. Yani bir an önce bizim pes edip fakir yaşama entegre olmamız gerekiyor. Bunu bize genellikle bizi sevenler yaparlar. Amaçları da bizi korumaktır.
Sonra ne oluyor? Biz alt gelir seviyesindeki yaşama razı oluyoruz ve üst gelir seviyesindeki insanları, güçlü insanları, popüler insanları sırtımızda taşıyoruz. Bunun başka türlü bir izahı var mı? Yani birileri yaşıyor, biz onları seyrediyoruz. Sonra birileri çıkıyor ortaya. Bu ortaya çıkanlar Z kuşağıdır. Diyor ki arkadaş yok, ben böyle yaşamak istemiyorum. Ben gayet iyi, güzel yaşamak istiyorum. Eğer sizin inanç sisteminiz size bunu emrediyorsa, size iyi, güzel yaşam sunmuyorsa, size yeterli değilse ben bunu kabul etmiyorum demeye çalışıyor. Yani ben Z kuşağının deizm ve ateizme yönelmesini çoğu zaman bir protesto anlamında düşünüyorum. Özellikle iktisadi anlamda. Yani sosyoekonomik şartlar altına, altında bir protesto niteliği taşıyor. Niye? Çünkü fakir yaşamak istemiyor. Şimdi öbür tarafa baktığınız zaman X ve Y kuşağı fakirlik eşittir cennet ile bana göre kandırılmıştır. Çünkü neden derseniz Kur'an-ı Kerim'in fakir bir toplum hedefi yoktur. Aksine Kur'an-ı Kerim güçlü bir toplumu hedef alır. Her alanda güçlü bir toplum. Bilim, teknik, sanayi, efendime söyleyeyim, ekonomik anlamda. Doğal olarak mevcut anlayış ve kavrayış, insanların hayatı üzerinde milim etki söylemediğinden dolayı bunu bir protesto olarak görüyorum. Sonra, şimdi bak, mevcut inanç anlayışımızın çok büyük bir kusuru var, o da şudur. İnsan haklarına riayet etmek, özellikle ve özellikle hak ettiği ücreti karşı tarafa vermek geleneksel değildir. Nedir? Mevcut şartlar altında eğer kişi zor durumda elinize geçtiyse sömürün sömürebildiğiniz kadar namaz kılın, oruç tutun, bir mahsuru yoktur anlayışı hakimdir. Ya bunu anlayacak bir kişinin alt gelir seviyesinde yaşıyor olması gerekir. Yoksa şu anda bu videoyu izleyen bir kişi üst gelir seviyesindeyse bu onun umurunda bile değildir. Neden? Bakın, yıllardır din adamı ve ideoloji adamları birçok öğreti sunar. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Güçlüler, zenginler, din ve ideoloji adamlarını asla ve asla ciddiye almıyorlar. Özellikle ve özellikle din adamlarının cehennem tehdidi umurlarında bile değildir. Ama gidin alt gelir seviyesine sahip insanlara cennet, cehennem ağızlarında sakızdır. Ve bak şunu soralım. Niçin din ve ideoloji adamının söylemleri, güçlüleri ikna etmiyor? Niye onların umurunda değil? Bunun sorgulanması gerekiyor.
Bu önemli. Dolayısıyla biz mevcut inancı anlatırken hem iktisadi hayatta, normal hayatımızda bize kolaylık sağlamadığı gibi hem de düşünsel anlamda da bize kolaylık sağlamıyor. Şimdi bakın, bir din adamı şekli vardır. O şekle bürünürsünüz. O jargonu kullanırsınız. Tutarsınız. Yarım saat boyunca ağaç, taş konuşur mu, konuşmaz mı? Başlarsınız anlatmaya. Ağaç şöyle konuştu, taş böyle konuştu falan. Şimdi normal bir insan size gelse dese ki ben taşla konuştum dese, taş bana şunu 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 söyledi dese adama kuvvetle muhtemel kırık muamelesi yaparsınız. E bilim adamı dese ki ya ağaç taş konuşmaz kardeşim, bunun biyolojik yapısında bu yoktur, bunun bu kodlamasında bu yoktur deseniz adamı direkt kafir ilan ederler. Ama eğer bir din adamı, metafizik anlatan din adamı, yani mitoloji anlatan din adamı ağacı taşı anlatır ve insanlar bunu sevap anlayışıyla dinler. Neden? Çünkü bak, bir, görüntü din adamı görüntüsü, jargon din adamı jargonu. E, din deyince de neredeyse lüzumsuz kavramlarla uğraşmak algısı oluştuğu için, bu sadece bizim için değil, Batı için de böyledir. Din adamları insanların hayatını kolaylaştırıcı, öyle çok fazla etki falan sunmaz. Çok fazla bilgi sunmaz. Yani insanların bilincine hitap edici öğreti sunmaz. Öyle adetleri yoktur. Çünkü geleneksel bir anlatım söz konusudur. Onlar akletmez, naklederler. Siz eğer o klişenin dışında bir sorgulamaya gittiğiniz zaman zaten hepten kafir oluyorsunuz. İlla onların o sınırında gitmeniz gerekiyor. Yani ben bunu üçüncü kitapta şöyle ifade ettim. Yazın da kışın da sizden aynı gömleği giymenizi istiyorlar. Bakın yüz sene öncenin şartları var, bugünkü şartlar var. E, Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman şartlara göre hareketi esas alır. Nahl suresinin yüz altıncı ayeti. Sonra içinizdeki ve dışınızdaki ayetleri görün der Kur'an-ı Kerim. İçinizdeki ve dışınızdaki ayetleri görebilecek bilinç seviyesine gelin der. Bakın siz bu iki bilgiyi bu kadar zamandır din adamı dinliyorsunuz televizyonlarda. Hiç duydunuz mu? Duymadınız. E, Kur'an-ı Kerim'in matematik modelini hiç duydunuz mu? Bir bitkinin nasıl çimlendiğini ve meyve haline geldiğini anlatıyor. Evrenin nasıl yaratıldığını anlatıyor. Bakın Fussilet suresine bakın. Mülk suresine bakın. Evrenin muhteşem bir matematiğinden bahseder. Evrendeki muhteşem bir dengeden bahseder. Ama onlar hala ne anlatır size? Basit kün feyekûnü hop olmak olarak anlatır. Ol dedi ve oldu. Yok kardeşim böyle bir şey. Bu bir süreçtir. Bu bir neden sonuç ilişkisidir. Yani ol demek ve olmak meselesi matematik ve fizik modeliyle anlatılması gerekir. O zaman buradan şu tespite de geçelim. Birinci tespitimiz ekonomik probleme karşı bir duruş. İkinci tespitimiz öğreti diye, dinsel öğreti diye asla ve asla Z kuşağının mantığına hitap edici bir öğreti sunmamasındandır. Siz insanların mantığına hitap edin bakayım. Siz bir insanlara bir matematik anlatın bakayım. Kabul ediyor mu etmiyor mu bir görelim. Burada yalnızca deist ve ateist arkadaşlara saygım olması koşuluyla da onlara da şu öneride bulunmak zorundayım. Siz de onlar gibi metafizik kuramlara karşı çıkmak yerine siz de bir zahmet matematikle ilgilenin. Mesela Planck zamanını, evrenin yaratılışı ile ilgili Planck zamanını bir zahmet araştırmaya bakın. Bakın Planck zamanı dediğimiz olay saniyenin çok küçük bir diliminde, zaman diliminde. Yani bir bölü on üzeri kırk üç saniyelik veya matematik modelle şöyle de ifade edebiliriz. bir çarpı on üzeri eksi kırk üç saniyelik dilimde fizik kuramları geçerli değil ve o zaman ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili spekülatif birçok açıklamalar var. Ben onları ciddiye almıyorum. Neden ciddiye almıyorum? Şundan dolayı. Kardeşim bakın, bilimsel olarak bir şeyi ortaya koyun, e bu konuda fikrimizi değiştirelim. Benim şahsi kanaatime göre Kur'an-ı Kerim ve bilim paralel yürüyor. Öyle çatıştığı matıştığı falan filan yok. Bakın şimdi evrenin yaratılışı, tekten yaratılma. E bugün baktığınız zaman tekten yaratılmayı görüyorsunuz. Veya işte gezegenlerin aynı yörüngeden yeniden geçmediğini görüyorsunuz. Bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor Yasin Suresi. Limüstagarrillehe tabiri vardır orada. Karar verilen bir zaman dilimine doğru her şeyin akıp gittiği noktası. E, bugün siz bunu fiziksel olarak ispat ediyorsunuz. Sonra ne var? Bugün bu zamanki zaman dilimi gelecek sene bugün bu zamanki zaman dilimiyle fiziki şartları aynı olmayacak. E neden olmayacak? Çünkü aynı yörüngeden geçmiyor da ondan olmayacak. Yani demek istediğim şu, deist ve ateist arkadaşlar. Siz de bir zahmet matematik çalışınız. Şimdi birinin din diye mitoloji anlatması ve sizin o mitolojiye karşılık sadece ve sadece deist ve ateist akımı ortaya koymanız yeterli olmamalı. Siz de matematik anlatın. Çünkü bak ben üçüncü kitabımda şöyle bir ifade kullandım. Din anlatmak demek matematik anlatmak demektir, fizik anlatmak demektir, biyoloji anlatmak demektir, jeoloji anlatmak demektir. Artık bu noktalara gelmemiz gerekiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim bir matematik kitabıdır. Evren bir matematik modelle çalışır demektir bu. E sen de bir matematiksin. Yaratılmış her şey bir matematiktir. Bakın, bakın mesela entropi dediğimiz olay. Dünya yoktur. Dün oldu ve bitti. Bakın bunu siz psikolojik olarak da kullanabilirsiniz. Geçmişe takılmamak adına. Nedir? Yumurtayı kırdınız. Siz o yumurtayı bir daha o eski hale getirmeyeceksiniz. Entropi denilen muhteşem bir enerji döngüsü vardır. Onun bitiş zamanı vardır. Gibi.
O zaman o yumurta bir araya gelmeyecekse bir daha da, değil mi? Geçmişte fazla uğraşmaya gerek yoktur. Çünkü o bir daha tekrar etmeyecek. Çünkü evrenin en önemli özelliğinde o vardır. Evrende tekrar yoktur. E o zaman insanda da tekrar olmaması gerekir. Tabii bu biraz farklı bir konu oldu. Biraz muhabbet iyi olunca böyle anlatmak gereği hissettim. Dolayısıyla ben her zaman şunu söylüyorum. Çoğunluğun tersi yönünde sorgulayıcı olalım. Ateist olma hakkımız vardır. İnsanların deist olma hakkı vardır. Müslüman olma, Hristiyan olma, Hinduist, istediği dine inanma hakkı vardır. İnanmama hakkı da vardır. Ama şunu unutmayın. İnanç beynin bilinç tarafıyla ilgilidir. Bilinç sorgular, araştırır, öğrenir, öğrenmeye müsaittir. Alt bilinç değişmez, bizim sabitemizdir. Üst bilinç değişir. Burası alt bilinç değişmez. Dolayısıyla bilinciniz alt bilincinizi dövsün bir zahmet. Döverse gayet güzel olacak. Çünkü zihninizin önündeki engelleri kaldırmış olacaksınız. Birilerinin bakış açısıyla bakmak yerine şu muhteşem evrene kendi gözlerimizle bakmamız gerekiyor. Onun için olabildiğince etkiyi minimize edip kendi hür irademizle o var mı, bu yok muyu araştırırsak, öğrenmeye çalışırsak daha iyi bir düşünsel altyapımız olur. Sevgiler.